Ve Lutan ateynahu hukmen ve ilma. Lut'a da hüküm, hükümranlık, peygamberlik, hikmet ve ilim verdik. Ve necceynahu minel karyetilleti kânet ta'melul habâis. Ve onu çirkin işler yapan bir kentten kurtardık. İnnehum kanu kavme sev'in fasikin. Gerçekten onlar yoldan çıkan kötü bir kavim idiler. Ve edhalnahu fi rahmetina. Ve onu rahmetimizin içine soktuk. İnnehu minas salihin. Çünkü o salihlerden idi. Ve Nuhan. Nuh'u da an. İz nada min qablu. O da bunlardan önce bize yalvarmıştı. Festecebna lehu. Biz de onun duasını kabul etmiş. Fe necceynahu ve ehlehu minel kerbil azim. Kendisini ve ailesini büyük sıkıntılardan kurtarmıştık. Ve nasarnahu minel kavmillezine kezzebu bi ayatina. Ve ayetlerimizi yalanlayan kavimden onun öcünü almıştık. İnnehum kanu kavme sev'in. Onlar kötü bir kavim olmuşlardı. فَأَغْرَقْنَاهُمْ اَجْمَعِينَ. Biz de onların hepsini boğmuştuk. Ve Davud'a ve Süleymane. Davud ile Süleyman'ı da an. İz yahkumani fil harfi iz nefeşet fihi ganemul kavm. Hani onlar toplumun davarının yayıldığı bir ekin hakkında hükmediyorlardı. Ve kunna li hukmihim şahidin. Biz de onların hükümlerine tanık idik. Feh fehhemnaha Süleymane. O hükmü Süleyman'a bellettik. Ve kullen ateyna hukmen ve ilma. Onların hepsine de hükümran, hükümdarlık ve bilgi verdik. Ve sakharna ma'a Davudel cibale yusebbihne ve tayr. Davud'a dağları ve kuşları boyun eğdirdik. Onunla beraber tesbih ediyorlardı. Ve kunna fa'ilin. Biz bunları yaparız.